Herkese merhaba, benim hayatıma hoş geldiniz. on sekiz günlük karantina sürecinde bahar temizliği yapmaya karar verdim ve dün izlemiş olduğunuz vlogda camlarla başlamıştım. Bugün de dolaplarla, kilerle devam ediyorum temizliğe. Şu an Fortnite dolabını temizleyeceğim. Ve artık oturma odasındaki dolaplara geçtim. Evlendiğimiz günden beri hiçbir faturayı atmamışım. Yani <laughs> aldığımız bütün elektronik eşyalar, yatak odası, oturma odası, bütün <laughs> eşyalarımızın faturaları duruyor. Ya artık evin tamamını kaplayacak diye korktuğum için onları ayırmaya karar verdim. Halis'i çağıracağım şimdi. O işe yaramayanları ayıracak ve çöpe atacağız. Bu şekilde, e, aynalı konsolumu da, e, düzenlemeye başlıyorum.
Ünite dolabının bu bölümü çok dağınıktı. Bayağıdır toplamayı bekleni-, bekliyordu bu dolap ve ben hiç cesaret <laughs> edemiyordum. O kadar karışıktı ki yani o karışıklığı çözebilecek miyim, içinden neler çıkacak diye korktuğum için bir türlü toplamaya cesaret edemedim. Ama tabii ki, e, bahar temizliğinde buraya da el attım. Bayağı temizlendi. Birazdan göreceksiniz zaten. Tertemiz, çok düzenli oldu. Ee, şu an diş telim kırıldı arkadaşlar. Onunla uğraşıyorum. Ağzıma batıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Yani artık bu diş telinden çektiklerimi anlatamam. Gerçekten hele şu karantinada beni mahvetti. Halis, e, her yöntemi deniyor. Şu an burada işkence çekiyorum, acı çekiyorum. Bu bölümleri de sizlerle paylaşmak istedim. Tel taktırmak isteyenler varsa aranızda eğer bu konu hakkında bilgi almak istiyorsanız, e, aşağı yorumlar bölümüne lütfen yazın. Cevap vereceğim. Bu şekilde Halis çıkan teli hep takıyor. Gün içerisinde yaklaşık yüz kere iki yüz kere böyle takıyor olabilir. E, karantinadan dolayı da gidemiyorum maalesef ama artık beni çok zorlamaya başladı. Çok canım acıyor çünkü. Neyse bir, bir şekilde konuşamadım da idare edeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Şu an çünkü doktorum burada değil, Samsun'da. Neyse konumuza geri dönelim. Temizlik. Ve dolapların yeni düzeni bitti arkadaşlar. Burada çatallarım var. Burada da yine evraklarımız var. Bu yan çekmeceye kahve, Türk kahvesi, normal Nescafe bardaklarımızı falan koydum. Bu şekilde çok daha iyi oldu. Alt dolaplarda bayağı yer açılmış oldu. Orayı da ferahlatabilmiş oldum. Çok fazla bardağım var. Aslında daha çok çeşit almak istiyorum ama, e, bunları bile kullanamıyorum yani şu an. Burada yemek takımım var. Burada da Nescafe bardaklarım. Diğer bölümde de, e, Kahvaltı tabaklarım ve kendi yapmış olduğum yemek takımı var. Bunları ben kendim set yaptım bu şekilde. Bunlar da kahvaltıda ya da pastalarda, böreklerde, çöreklerde kullandığım tabak takımlarım. Ee, ünite dolabını genel olarak toparladım arkadaşlar. Ee, bütün çekmecelerini e, topladım. En dağınık olan bölümü zaten burasıydı. Burada işe yaramayan, kullanmadığım birçok şeyi attım. Burası da benim el işi bölümüm. Ben e, aslında el işi yapmayı çok seviyorum ama çocuklardan vakit bulamıyorum. E, bu konuda aslında becerikliyimdir. Becerikli değil gibi gösteririm kendimi. Anlamıyormuş gibi <laughs> göster göstersem de aslında elime aldığımda yaparım. Ee, bazen böyle saf ayağına yatmayı severim açıkçası. Çok bilmişlik yapmayı sevmem çünkü. Ee, her konuda yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum. O yüzden çok bildiğimi belli etmem ama elimden bu tarz şeyler gelir. Az önce gördüğünüz çantayı Almile'ye yaptım. O çanta bitti. Bitmiş halini bir sonraki vlogda sizlerle paylaşırım. Efsane oldu. E, bu kağıt iple yapmış olduğum bir örgü. E, merak ederseniz e, başka bir vlogda ya da videoda bahsederim size. E, burası kiler. E, burası aslında bayağı toplandı ama bu gördükleriniz üst üste olan poşetler, hurç falan e, vereceklerim arkadaşlar. Onlar gidecekler. Bir de halılarım var orada. Onlar da yıkanmaya gidecek. Tabii ki bir yandan oruçlu olduğumuz için e, yemek yapıyorum. Çorbayı ocağa koydum, mercimek çorbasını. O orada olurken biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve sıra çocukların odasına geldi. Şu an giyinme odasındayız. Çocukların giyinme odasında. E, hurçların e, çıkarttım. Yazlık kışlıkları ayırıyorum. E, böyle işte küçük olanları bıraktım. E, çocuklara bir dahaki sene giyemeyeceklerini bıraktım. Hani ondan sonra başkalarına ihtiyacı olanlara veririm diye. E, büyük olanları, sene olacak kışlıklarını da hurçlara geri kaldırdım arkadaşlar. Şimdi de yazlıkları ayırıyorum. Çünkü yazlık alışveriş yapmam gerekiyor. Burada Sinop'ta havalar bayağı güzel gidiyor. Yazlıkta giyilebilecek şekilde açıkçası. Montları falan da zaten tamamıyla kaldırdım artık. Bizim kendi dolabımızı da toparladım ama onu videoya almadım arkadaşlar. Ee, çocukların dolabını videoya aldım. Ee, bayağı topladım. Bu odada bitti. Yani Ben e, karantinadan önce <laughs> karantinada neler yapacağımı planlamıştım. Bugün şunu yaparım, yarın şunu yaparım falan diye her günüme e, ne yapacağımı yazmıştım böyle bir kağıda. Birçoğu bitti. E, çocukların dolap işi de bitti. Çok şükür Allah'a, gözümde çok büyüyen bir şeydi bu da. Yatak odası ve çocuk odasının dolaplarını düzenlemek. Bu da bitti. Bunu da hallettim. Çok fazla bir işimiz kalmadı açıkçası. E, bunu da hallettikten sonra e, tabii ki temizliklerine devam edeceğiz bir süre boyunca. Çünkü çok fazla e, işimiz var daha. Gördüğünüz gibi kıyafetlerin hepsini böyle önüme bir e, kum gibi, çöp gibi <laughs> yığdım. E, onları şimdi böyle ayırıyorum. Kenara ayırdıklarım büyük gelenler. E, onları seneye de giyebilecek dediklerimi böyle kenara ayırıyorum. Onları hurca kaldırdım dediğim gibi. Bu şekilde çocukların dolaplarını düzenlemeye devam edelim.
Evet, çocukların dolaplarını toplamaya devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Ee, ben bitmiş halini sizlere, e, göstermedim çünkü bu video çok uzun olacak. Bir sonraki videoda, e, detaylı bir şekilde, e, zaten dolap içlerini göstereceğim sizlere. Eğer sizler de isterseniz yorumlara yazın. Tabii ki sizler istediğiniz sürece göstereceğim. İstemezseniz göstermem. E, ama bu videonun çok uzun olmaması için, e, onu bir diğer videoya, e, aktaracağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada sizler karantinada neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Bahar temizliğine mi başladınız? Yoksa yok Esra ben ayaklarımı uzattım yatıyorum mu diyorsunuz? Bol bol yemek mi yapıyorsunuz? Yoksa çıldırıyor musunuz <laughs> benim gibi? Aşağı yorumlar bölümüne yazarsanız çok sevinirim. O zaman yorumlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.